Ormanda bir hafta geçiririm. Ayı yesin falan umurumda değil. En azından ayı, anladın mı? Bildiğimiz bir hayvan. Derili bir evde. O mümkün değil. Bak konuşamadım az önce. Hayvanat bahçesinde yaşarım abi. Toprak falan var orada. En azından tarım marım hayvancılık işine gireriz biz. Benim mutlu olmak için ekstra bir faktöre ihtiyacım yok ki. Ağlıyormuşum burada değil mi? Var! Yapabilirim de. Psikolojim hiç yerinde değil. Oh! Ay ne güzel indim be. Çok güzel inerim ben zaten. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine inanılmaz keyif verici bir video ile karşınızdayım bebitolarım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Dünyanın en zor seçimlerini yapacağız. İki tane seçenek arasında kalacağız. Bunu mu seçeceğiz yoksa bunu mu seçeceğiz? Böyle bir video. Tercih senin ve gerçek. Ay ne güzel İngilizce konuştum ya. Bu keyifli ekonomi, tarım, hayvancılık kokan videoya başlamadan önce benim bebitolarım ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Bunlar kesinlikle unutulmuyor. Her şey tamamsa hayatım böyle olmaz. Videoya başlıyoruz. Geçmişinize gidip atalarınızla yaşamak mı istersiniz yoksa geleceğe gidip torunlarınızla tanışmak mı? Ne yapacağım? Cedric'in evlatlarıyla mı tanışacağım? Cedric de çiftleşmeyecek ki. Bende de öyle bir ihtimal gözükmüyor. Ne yapacağım? Benim gelecekteki torunlarım yok ki. Geçmişinize gidip atalarınızla yaşamak. Ay iyi olur, keyifli olur. İki golf oynarız. Keyifli olur. Ben geçmişime giderim. Atalarımla tanışırım. 3-5 hasbihal ederiz. Dedikodunun dibine vururuz gelecekten. Her şeyi anlatırım onlara. Ne olacak ki? Evet, kağıda her değdiğinizde parmağınızın kesilmesi, her yemek yediğinizde dilinizi mi ısırmak? Ha, dil mi ısırmak, parmağımın kesilmesini tercih ederim ya. Dilimin ısırmasını da bir anda böyle kalıyorsun, böyle kısmi felç geçirmiş gibi böyle 5-10 saniye. Nasıl acıyor ağzım mağazım. Gidiyor yani, yok. O kağıt sıyrığı da diye bir anda oluyor ya. Ben bir anda olan şeyleri çok seviyorum. O yüzden ben kağıda okey derdim. Ne olacak canım, her kağıt çevirdiğimde zaten üniversiteye kadar yaşarım bu eziyeti. Kitaplık, kalemlik, kağıtlık bir meslek de bulmam. Olay da kapanır. Kağıt tutacağım zaman arkadaşımdan rica ederim. Kağıdı tutar ama arkadaşım benim yerime yemek yiyip dilini ısıramaz. Öyle bir seçeneğim olsaydı onu da tercih edebilirdim ama düşünsene yemeği benim yerime yiyor. Çiğniyor çiğniyor. Bırakıyor onu. Onu ben ay kusacağım şu an. Kendi dediğimden kusacağım ya. Evet kağıt. Bir anlık acı. Ne olacak ondan? Dövme yaptırdık her tarafımıza. Bunun acısı koyar mı be? Koy ama dilin acısı koyar abi. Dilimi zedeleyemem. Gerek yok. Bir diğer soruda 3 ayağınızın olmasını mı tercih edersiniz? Yoksa 3 elinizin olmasını mı tercih ederdiniz? Düşünüyorum. Ben herhalde 3 elimin olmasını tercih ederdim. Ayak gerek yok ya. 3 el olur ama çok iyi olur. Fena olmaz da. Ahtapot gibi düşünsene, sevgilime sarılacağım. Ahtapot gibi sarılıyorum ona. Sahiplenici sevgili tutuşu. Ya da atıyorum bir yandan telefonla mesajlaşıyorum. Diğer yandan yemek yapmam gerekiyor. Tamam mı? Ben burada mesajlaşıyorum. Diğer elimde yemeği yapar artık. Mantıklı. Ben eli tercih ederim. Ayağı düşünüyorum. Ayağın seçenekleri. Ne yapabiliriz ayakla? Bir kavga ortamına girdiğinde atıyorum. Tekmeyi bir ona sallar. Bir aynı anda 3 insanı devirebilirsin. Ama karşı tarafında 3 ayağı varsa Hiçbir işe yaramıyor. Ayağın bak şu an aklıma bile gelmiyor. Üç ayakla ne yapılabilir? Hala diyorum ki dil, ay, el. Evet el. Diller, eller birbirine karıştı. Bir diğer soruda her zaman trafik sıkışıklığıyla yaşamak, her zaman yavaş bir internete sahip olmak. Hangisi? Şu anda ikisini de yaşıyoruz ki. Yani internette ara ara gidiyor, geliyor, yani olabiliyor böyle şeyler. Trafik sıkışıklığını canım her sabah saat 6'dan başlıyor o trafik sıkışıklığı. Özellikle İstanbul'da. Öğlen 1, 3, 6, Cuma akşamı ise gece 11'den sonrasına kadar trafik var. Cuma, cumartesi günü. Sürekli trafik sıkışıklığını yaşıyoruz zaten. Ben keyif alıyorum trafikte, yalan değil. Açıyorum müziği, eğleniyorum orada. Yan arabalara bakıyorum böyle. Onlar da bana bakıyor böyle falan. Bu bana uyar ama internetin yavaş olması benim canımı sıkar abi. Çünkü bazen bir şey izliyorum. Donuyor. Dönüyor, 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 dönüyor. Nereye dönüyor? İlerlet şunu, izleyeceğim ya. Kastın kime? Yani ben trafiği tercih ederim. Evet, yavaş internet no it isn't thank you very much. Ama işte trajikomik. İkisini de yaşıyoruz biz ya. En başta dediğim gibi. Hangi filmde oynamak istersin? Aksiyon dolu bir gerilim filminde, romantik komedi filminde. Beni cücüklesinler. Ben aksiyon dolu bir gerilim filminde beni mümkün değil oynatamaz. 3 harf mi girmem ben o davalara. Onunla mı uğraşacağım? Sürekli film sonuna kadar Nas suresini mi okuyacağım çekimler boyunca? Romantik komedi filminde oynarım. Aşk vardır orada. Gideriz aşka. Ben hiçbir zaman aşktan kaçmam. Sarılma samimi sahneler falan olur. Böyle gözlerin içine bakılır birbirlerinin falan. Bu bana uyar. Ben çok güzel gözlerin içine bakarım karşımdakinin. Hani romantik komedi filmi, evet. Ne gerek var gerim gerim gerilmeye? Ben çalışırken gerilmeyi hiç sevmem. Etraf romantik koksun isterim ya. Bir diğer soruda dünyanın en zengin insanı olmak, dünyanın en zeki insanı olmak. Ben en zeki insan olmak isterim. Çünkü bir şekilde o zekayla o paraya kavuşurum ben zaten. Hazıra daha mı dayanır? No it isn't. Elde edeceksen kendi zekanla bir en azından sürdürülebilirliği olur yani o olayın. Paranın devamı gelir. Çok zekiysen beynim beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz ki. Getirir manileri. Paraya para demem. Bok derim. Derim. Evet, bir diğer soruda saçınızı taramaktan mı vazgeçersiniz? Dişlerinizi fırçalamaktan mı? Gerçekten dişin temiz, beyaz ve ağzın kokmayacağına bana garantisini versinler. Diş fırçalamayı bugün bırakırım. Vallahi bırakırım. Ben dişlerimi fırçalarken korkuyorum abi. Bir gün bir dişim fırlayacak, yanlışlıkla bir hareket yapacağım ya da bir şey olacak, kolum bir yere çarpacak, diş fırçası böyle girecek falan ağzımın içi. Böyle diş fırçalarken saçma sapan endişelerim var benim. Diş fırçalamaktan vazgeçerdim ama dediğim yöntem varsa. Saçınızı taramaktan, yani çok fazla bugüne kadar saçım olmadığı için bildiğiniz üzere taramıyordum. Daha bu aralar başladı. Son bir aydır falan tarıyorum saçımı. Banyodan çıkıyorum böyle memoli gibi geri atıyorum saçımı, tarıyorum. Ben diş fırçalamak derim. Uzun lafın kısası. Ne konuştum be? Evet, bir diğer soru da en sevdiğiniz oyuncu mu? En sevdiğiniz müzisyen mi? En sevdiğim oyuncu ya. Müzisyen o da olur. Hangi anlamda ama?
Bir diğer soruda her gün pizza yemeyi mi tercih edersin? Bir daha hiç pizza yememeyi mi? Yani ben bunda zorlanmadım. Yani çok hayatımda sayılı zamanlarda pizza yemişimdir zaten. Hani öyle wow bir düşkünlüğüm hiçbir zaman olmadı pizzaya. Onun için bir daha hiç pizza yememeyi tercih ederim. Bana da koyan olmaz. Sorry pizza. Ama öyle. Hamburgerciyim ben. Bir diğer soruda meraklı komşularınızla mı yaşamak yoksa gürültülü komşularınızla mı yaşamak? Evet, ben arkadaşlar meraklı komşularla yaşamayı tercih ederim. Neden? Meraklıysa onda full dedikodu var. Sabaha kadar dedikodu yaparız. Gözümüzü açarız, yine dedikoduyla başlarız. Çünkü o ben uyanmadan bütün bilgiyi toplamıştır. Manyak mıyım? Onunla yaşarım tabii. Sürekli action, dram, komedi, entrika. Her şey var meraklı komşuda. Gürültülü komşu sürekli ses çıkarıyor. Çıldırırım be. Fenalık gelir yani belli bir yerden sonra. Hadi 2 gün tamam okey. Üçüncü günde derim ki no it isn't. Hadi hadi. Aynen bunu söylerim. Ormanda bir hafta yaşamak, gerçek perili evde bir gece geçirmek. Beni, bakın beni dövdüler abi dedi. Nereden geldi aklıma ya? O ormanda bir hafta geçiririm. Ayı yesin falan umurumda değil. En azından ayı, anladım, bildiğimiz bir hayvan. Perili bir evde. O mümkün değil. Bak konuşamadım az önce. Geç evde geçirmeyi. Allah benim yolumu o evlerin önünden de geçirmesin. Vallahi geçirmesin. Korkunç. Ormanda bir hafta yaşarım. Bulurum bir mağara. Girerim oraya. Yakarım ateşimi. Biliyorum ama ben ateş mateşi yakmayı. Ondan sonra ilk insanlar gibi yaşarım. Bana koyan olur mu? Hayır. Evet, bir diğer soruda ömür boyu çikolataya alerjiniz olması mı yoksa cep telefonuna alerjiniz olması? Cep telefonuna alerjisi varsa birisinin çok üzülürüm. Gerçekten kendi başıma gelmiş gibi üzülürüm yani. Yani çikolataya çok, bunu da biliyorsunuz, çok bir düşkünlüğüm yok. Ben lollipop şeker seviyorum. Ben şekerciyim abi. Ömür boyu çikolataya alerjim olsun ama cep telefonunu benden sakın. Sakın birisi benim cep telefonuma ne elini uzatsın ne benden almaya teşebbüs etsin. Atıyorum biriyle tanıştım. Ya ben onun bakarım Instagram takipçilerine. Ya bakamazsam? Hadi biriyle Instagram'dan tanıştım. Cep telefonu olmazsa Instagram'dan da tanışamam. Ay bir felaket. Esir almış ya. Acı ama gerçek. Bir diğer soruda 5 yıl boyunca evsiz, sonra zengin. Diğer seçenekte her zaman normal gelirli. He. Ben 5 yıl boyunca evsiz kalırım. Sıkıntı yok. Bir şekilde yolumuzu buluruz artık. Sonra zengin olacaksam bekleriz yani artık. 5 yıl sonra maaşını alacakmışsın gibi düşün. Her ay değil de 5 yıl sonra. O zenginliğim ömür boyu sürecekse 5 yıl boyunca evsiz kalırım canım. Ne olacak? Çalış çalış çalış, her zaman gelirin aynı. Ne eksiliyorsun ne çıkıyorsun. Bu insanı boğar belli bir süreden sonra. Hayatında bir action yok, bir şey yok. Sıkıcı olur ya. Uzun lafın kısası. Evet, bir diğer soruda suyun altında nefes almayı mı, havada uçmayı mı?
Abi ben havada uçarım. Yani en azından havada 3-5 tane canlı var. Yani bildiğimiz tehlikeli olanlar da var ama neyse. Ama suda bitmiyor. Bitmiyor abi. Sürekli çeşit çeşit balıklar var biliyorsunuz. Ben Asyalılarda neler gördük, neler yediler. Suyun altında da var bir o kadar. Havada uçmayı. Uç abi, sürekli uç, bir yere mi gitmeyi? Uça uça geliyorum <laughs> sana. Yani gerçekten bunun olmasını isterdim ya. Bir yere gitmek isteyeceğim. Böyle kanatlarım çıkacak falan. Çıkacağım yukarı falan. Ya da Iron Man falan. Iron Man olayım mı ben ya? Ay keşke be. Yarın sabah kalksam Iron Man olsam falan ne olur? Olur, olabilir yani. Evet, bir diğer soruda hayatınızın sonuna dek müzenin içinde yaşamak. Diğeri de hayvanat bahçesinde yaşamak. Ha, müzede mi? Hayvanat bahçesinde yaşarım abi. Toprak falan var orada, en azından tarım marım hayvancılık işine gireriz biz. Aç kalmam. Müzede ne yapacağım? Ha? Kaburgaları mı yiyeceğim ben? Ne yapacağım? Onlardan anca kendime kolye yaparım yani. Ya da çelik kalkan malkan yaparım. Ne yapayım o kemikleri? Kusura bakma dinozor ama öyle. Bakın videonun başında size ne demiştim? Bugün tarım ve hayvancılığa gireceğiz. Ekonomiye falan gireceğiz demiştim. Girdik mi? Girdik. Ekonomiye daha girdik mi hatırlamıyorum ama girebiliriz de. Ama tarım ve hayvancılığa girdik. Böyle de iyi bir insan. Bir diğer soru da yalnız bir yıl geçirmek, evsiz olarak yaşamak. Tabii ki yalnız bir yıl geçiririm ya. Geçiririm canım, ne olacak? Ben severim yalnız takılmayı. Onda sıkıntı yok. Kendimle keyif alan bir insanım. Kafamın içinde espriler yapıyorum. Onlara gülüyorum ara ara falan. Bunlarla mutlu olan bir insanım ya. Benim mutlu olmak için ekstra bir faktöre ihtiyacım yok ki. Ağlıyormuşum burada değil mi? Var! Yapabilirim de. Psikolojim hiç yerinde. <laughs> Yok, dalga geçiyorum. Gerçekten yalnız bir yıl geçiririm. Evsiz olarak niye yaşayayım yani? Çok çalışarak zengin olmak, piyango kazanarak zengin olmak. Ha. Piyango kazanarak zengin olmayı tercih ederim. Ama çok çalışarak da zengin olabilirim yani. Evet piyango ya. Düşünüyorum şu an. İkisi de ya. İkisi de uyar bana yani. Her türlü okeyim. Sonunda zengin olacaksam, bana biri bunun garantisini veriyorsa ben her türlü okeyim abi. Beklerim yani ben. Evet, bir diğer soruda aklınızdan geçen her şeyi söylemek. Diğeri de bir daha asla konuşmamak. Valla ben aklımdan geçen her şeyi hemen hemen her zaman söylüyorum zaten. Ya böyle içimde tutan bir insan değilim. Çünkü içimde tutacağıma, kendimi yiyeceğime dışarı aktarırım. Karşıdaki kendini yesin. Beni hiç ilgilendirmez yani. Kimse için kendimi yıpratamayacağım. Çok yıprattım. Yeto be. İnsanlar tecrübe ede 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 bir daha asla konuşmam. Mümkün değil. Mümkün değil abi. Yani en fazla 15 dakika susmuşumdur. Evet, en fazla o kadar yani. Daha ötesinde hani yalnız olduğumda kafamın içinde de konuşuyorum yani ben. Kendi kendime de konuşuyorum yani. Şu böyle olur mu, şöyle olur mu falan filan. Ne izlesem acaba şimdi falan diye kendimle hep muhabbet içerisindeyim yani. Aklınızdan geçen her şeyi söylemek. Bu yani. Evet, bir diğer soruda ne zaman hayatınızı kaybedeceğinizi bilmek ya da nasıl hayatınızı kaybedeceğinizi bilmek. Ben ne zaman hayatımı kaybedeceğimi bilmeyi isterim. Yani o tarihte ölüyorsam nasıl olduğu acı çekmemeyi tercih ederim açıkçası. Böyle Titanic'teki Rose var ya, böyle huzurla gitti. Öyle olabilir mesela, huzurla falan böyle gidebilirim. Yani herhalde ben ne zaman hayatım finto onu merak ederdim. Bana şey çıkıyormuş 500 yıl sonrası falan. Ne?
Kız nasıl yaşayacağım öyle? Geldi benimki. Hayatımın erkeği geldi. Evet, bir diğer soru da uçuşunuzun 8 saat Şimdi mi geliyorsun? Bir diğer soru da uçuşunuzun 8 saat ertelenmesini ya da bavulunuzun kaybolmasını mı tercih edersiniz? Ben uçuşum 8 saat ertelensin. Uyurum. Orada atıyorum birileriyle kesişirim. Flörtleşebilirim bile. Her şeyi yaparım. Ondan sonra işte telefonla birilerini ararım. Ben o 8 saati doldururum. Bavulumun kaybolması hiç hoş olmaz. Hiç hoşlanmam. Orada gidecek eşyalarım, parfümüm, o su bu su. Skandal. Ne gerek var? Allah düşmanın başına vermesin. Gerek yok. Kim olsa zaten 8 saat ertelenmesini ister. Kim ister abi bavuluna şey biri çıkıyormuş. Ben istiyorum bavulun kaybolmasını. Sana ne? Benim tercihim bu falan diye. Bir diğer soru da hayalinizdeki işte çalışmak mı? Sevmediğiniz bir işte 4 kat fazla maaş almak. Hayalimdeki işte çalışmayı tercih ederim ya. Yani çünkü orada mutluysam bir şekilde üretirim. Üretirsem bir şekilde kazanırım. Daha fazla da parayı belli bir yerden sonra alırım diye düşünüyorum. Ama sevmediğim bir işte yani o 4 kat maaş bana bir iki ay gider. Sonra beni işten atarlar. Ben bir şey sevmiyorsam suratımdan çok belli ediyor. Böyle bir suratımı bir Nemrud'un kızına bürünüyorum. Ben hayalimdeki işte çalışmayı tercih ediyorum ve eminim ki siz de onu tercih ediyorsunuz. Hangisini tercih edersiniz? Birdenbire hiç görmemek, tüm anılarınızı kaybetmek. Aa, bu çok can alıcı bir soru. İkisi de şey yani. Yani birdenbire hiç görmemek mi? Görmüyorsun abi hiçbir şey. Ay böyle bir soruyla karşılaşmak istemiyorum. No it isn't ya. İkisi de kıymetli ya. Anılarım da kıymetli yani. Yaşadığım her şey falan. Bir de ben bu konularda çok duygusalım. Hoşuma giden her şeyi anı hafızama kaydediyorum. İyi ya da kötü olsun yani. Bunu da yaşadım diye. Evet, bir diğer soru da başkalarından arta kalan yiyecekleri mi yemek yoksa sadece yanmış yiyecekler mi yemek? Ha, al işte. İkisi de zor be. Başkalarının artıkları. Yanmış yemeği mi? Yanmış yemeği de nereye kadar yiyeceğim ki? Yiyeceğim ki? Arta kalanları yerim artık. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Bir diğer soru da kurtlar tarafından yetiştirilmeyi mi, maymunlar tarafından yetiştirilmeyi mi tercih edersin? Ben herhalde kurtlar tarafından yetiştirilmeyi tercih ederim. Maymunlar da olabilir. İkisine de okeyim ya. Bana zarar vermeyeceklerse ikisine de okeyim. Kurtta da bir seksi bir asillik var. Maymunda da zıpır bir hava. Ay ikisi de bende var. İkisine de okeyim. Sıkıntı yok. Evet, bir diğer soru da genç görünüp yaşlı hissetmek mi? Yaşlı görünüp genç hissetmek mi? Ay ikisini de istemiyorum be. Ben genç görünüyorum. Şu an genç hissediyorum. Yaşlı görünüp genç hisset kız yaşlı. Valla ben size açıkça söyleyeyim. Ben 75'imden sonra evden çıkmam. Otururum. Hayatımı düşünürüm. Yaşadığım şeyleri düşünürüm. Her sabah posta gazetemi alırım. Açarım. Esra Erol mu kısmetse olur mu? Bakarım keyfime ya. Ne gerek var? Ya ben genç hissetsem bile vücudum genç hissetmeyecek ki belli bir yerden sonra. Ben bir de biliyorum. Vücudumun potansiyelini de biliyorum. 75'ten sonra hadi bizi sal. Sal yat. Hadi. Hadi. Falan diye vücudum da bu şekilde düşünecek bence. Genç görünüp yaşlı hissetmek bu da şey ters o. Gerçekten bak yıllanmış şarap gibiyim. Yani bunu her defasında söyleyeceğim. Geçen de saçım falan topladım böyle. Bakıyorum aynaya.
Ya diyorum gerçekten ben çok güzelleştim. Bak hele bu aralar, bak gevşekliğine söylemiyorum, şey yapmayın. Şaşırıyorum ya aynaya bakıp böyle 33 yaşında bir insan mı olur? Ay oh, Allah'ım seni çok seviyorum. Ben ikisini de tercih etmek istemiyorum. Bu ne be? Beni böyle zor soruların arasında bırakmayın. Biri canım biri cananım ya. Daraldım, gelemiyorum ben böyle sorulara. Gidiyorum ya. Sen hangisini isterdin? Hangisini tercih ederdin? Genç görünüp yaşlı hissetmek mi? Yaşlı görünüp genç hissetmek mi? Ben bunu var ya bak bunu parçalarım, bunu parçalarım, dünyanın en güzel şivavası benim aşkım ya. Bak o patini yerim. Duydun mu? Sen beyefendi misin? Ha? Ağzına tükürdüğüm senin. Sen benim, iyi ki benimsin. Sen iyi ki benim oğlumsun.
İşte gidiyor bir şey demeden arkama ben gidiyorum. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu vardır. Maalesef üzülerek belirtiyorum. Ve maalesef üzülerek belirtiyorum ki bu videonun da sonuna geldik. Üzülmeyin. Çünkü tekrardan geleceğim. Ama umuyorum ki keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.